Biz şimdi Fransa'ya gidiyoruz. Zira koronavirüs salgınında bu tartışmalar devam ederken bir yandan da insanlar e, salgın sebebiyle evlerinde kalmaya devam ediyor. Ancak bu evlerinde geçirdikleri sürenin boşa gittiği anlamına da gelmiyor, üretilebiliyor. Hep birlikte e, güzel güzel sesler çıkabiliyor. İnsanın kulağındaki pası giderebiliyor bazen e, evde kalan yurttaşlar da. Fransa'da yaşayan Şahin Polat ve ailesi de buna bir örnek. Gözlüyoruz hep beraber.
Gözüm nazlı pirim, gönül senin pervendedir. Ben severim sen kaçarsın, İman senin nerendedir? Sultanım Ali, Rahmanım Ali, Rehberim Ali, yetiş Ali. Ben severim sen kaçarsın, İman senin nerendedir? Sultanım Ali, Rahmanım Ali, Rehberim Ali, yetiş Ali. Derviş Şahin'den öldüğüm, aşkın hayalin kurduğum, suç benim değil sevdiğim, sana meyil verendedir. Sultanım Ali, Rahmanım Ali, Rehberim Ali,
Koronavirüs günlerinde ailece saz çalmak, deyişler söylemek hem kendilerinin hem bizlerin kulaklarına ve ruhlarına iyi gelen bir durum. Tabii ekleyelim hemen değerli izleyenler, Polat ailesini, bu deyiş konserini bize çeken Polat ailesinin üyelerinin büyük bir kısmı koronavirüsten enfekte oldu ancak tekrar sağlıklarına da kavuşabildi. Tabii örnek alınması gerekiyor zira uzmanlar da özellikle de bu salgın günlerinde evde kalırken günlük rutinlerin oluşturulmasının ruh sağlığı açısından da moral açısından da gayet önemli olduğunu belirtiyor. Biz de tekrardan bu hatırlatmayı yapalım. Programımızın da sonuna geldik. Saat on dokuzda ancak ana haber bülteninde tekrar görüşmek, buluşmak istiyoruz sizlerle. O saate kadar sağlıklı kalın, canda kalın.